Sneakers T R nokta com'dan herkese merhaba. Bugün Stephen Curry'den bahsedeceğiz. Onu mesafe ve mantık tanımayan öldürücü şutları, bitmek bilmeyen enerjisi ve suratından eksik olmayan sıcacık gülümsemesiyle tanıyoruz. Onu topla dans ederken izlemek bu dünyadaki en büyük keyiflerden birisi. Ona bebek yüzlü katil diyorlar. Fakat biz bugün Chef Curry'ye bambaşka bir açıdan bakacağız. Nike nasıl çuvalladı? Under Armour Curry'yi nasıl Nike'ın elinden aldı? Bu hikayeye birlikte bakacağız. Günümüzde sporcuların şampiyonluklar kazanmak, rekorlar kırmak ve takımını zirvelere çıkarmaktan başka tutkuları da var. Televizyonlarda, gazetelerde daha fazla görünmek, sosyal medya hesaplarının popülaritesi ve kişisel olarak marka haline gelmek sporcuların doğal beklentileri olarak görülüyor. Basketbol oyuncularının kendi signature yani imza ayakkabılarına sahip olmak istemeleri de hiç tuhaf değil haliyle. Curry de bunu çok isteyen oyunculardan biriydi. Şef iki bin on üç yılına kadar parkelere Nike ayakkabılarıyla basıyordu. Bunun en büyük sebebi ise Curry'nin vaftiz babasının Nike çalışanı olması. Madison Square Garden'da Knicks'e elli dört sayı attığında ayağında Nike Zoom Hyperfuse vardı ve yıl iki bin on üçtü. Bu sıralar Curry Nike için elde edilecek bir hedef değildi. Çünkü o zaten ellerindeydi. Under Armour ise hiçbir elit oyuncusu olmayan ve çok çalışması gereken bir marka konumundaydı. Çünkü Nike, N B A oyuncularının yüzde yetmiş altısını elinde bulunduruyor ve Amerikan sneaker pazarının yüzde doksan beş nokta beşini kasalarında, hisselerinde tutuyordu. Hiç yanlış duymadınız, yüzde doksan beş nokta beş. Curry henüz draft edilmeden Under Armour ona özel ayakkabı çizimlerine başlamıştı bile. Markanın o dönem basketboldan sorumlu yöneticisi, şimdi pazarlama sorumlusu olan Chris Stone, bu çocukta çok büyük bir gelecek görüyordu. Markasını ve kendi kariyerini kurtaracak hamlenin bu cılız adamda olduğunu düşünüyordu. Fakat Stephen Curry büyüyor, gelişiyor ve ayağındaki Nike ayakkabıları yere daha sağlam basmaya devam ediyordu. Chris Stone ve Under Armour için bir umut vardı. O da elinde LeBron, Kobe, Durant gibi yıldızlar olan Nike için Curry'nin herhangi birisi olmasıydı. Öyle ki Nike pek çok söylemi ve davranışıyla onun herhangi birisi olduğunu yüzüne vurmaya devam ediyordu. Önemli toplantıların birinde Nike yetkilisi ona Stefon diye hitap ediyor ve resmen batırıyordu.
Yapılan görüşmelere üst düzey yetkililer yerine asistanlar katılıyordu. Bir PowerPoint sunumunda Kevin Durant isminin silinmemesi, Curry için özel bir sunum bile yapılmadığını, Kevin Durant'ın sunumunun bir iki ufak değişiklikle ona sunulduğunu gösteriyordu. Curry fazlasıyla öfkelenmişti. Burada hikaye Kent Bazemore dahil oluyor. Bazemore o dönem Golden State bench'inde havlu sallayan bir çaylaktı. Fakat çok kurnaz, çok akıllı bir menajere sahipti. Asıl mesleği avukatlık olan Virginialı bu adam, piyasadaki bu ayakkabı mücadelesini çok yakından takip ediyordu. Bu menajer Chris Stone önderliğindeki Under Armour'a giderek Kent Bazemore'a sponsor olurlarsa onlara Klay Thompson, Steph Curry gibi yıldızları getirebileceğini, Bazemore'un onları ikna edebileceğini söyledi. İnanılmaz bir şekilde Curry'e zaafı olan Chris Stone bu saçma sapan öneriyi kabul etti ve yağmur başladı. Ayakkabı yağmuru. Maç başı toplasanız beş altı dakika süre alan çaylağın evine daha ilk kargodan yirmi küsür ayakkabı gelmişti. O günlerde küçücük evimde sadece yatağım ve Under Armour ayakkabılarım vardı diyor Kent Bazemore. Öyle ki kulüp çalışanları bile ona gelen ayakkabılardan giymeye başlamıştı. Bu arada North Carolina'dan tanışıklığı olan Curry ve Bazemore dostluğu da pekişiyordu. Ve tabii ki Curry de yağan ayakkabıların farkındaydı. Bir gün Kent Bazemore ona, "Hey Steph, bizim markaya gel. Eminim sana özel bir ayakkabı yapacaklardır. Ben ligde kalmaya çalışan bir oyuncuyum. Sense en az otuz beş kırk dakika oynayan bir star adayısın. Üstelik benden fazla çalışıyorsun. Bu adamlar bunu göreceklerdir," dedi. Curry lise yıllarından beri kendi imzalı ayakkabısına sahip olmak istiyordu ve bu teklifi görüşülebilir buldu. Chris Stone ellerinde Curry'i ikna edebilecekleri en iyi ayakkabının Spawn Low olduğunu söylüyordu ve öyle de oldu. Bu ayakkabıyı giyerek başlayan yolculuğu bugün Curry yedi ile devam ediyor. Under Armour bu anlaşmadan bir yıl sonra iki bin on beşte ayakkabı satışlarında tam yüzde doksan beş artış yaşadı. Bir yılda elde ettikleri kazanç altı yüz yetmiş sekiz milyon dolara ulaştı. Bu etki LeBron ve Kyrie'nin Nike'a kattıklarından daha yüksek. Chef Curry şimdi çok mutlu. O günler için Kent bize göre çaylaktı. Fakat dolabın önünde o kadar çok ayakkabı görüyorduk ki etkilenmemek imkansızdı diyor gülerek.
Nike hala bu piyasayı domine etse de büyük bir vurgun yedikleri kesin. Chris Stone ve Under Armour cılız bir çocuğa çok inandılar. Unutmayın, bir çocuk bir markaya, inandığımız şeylerin peşinden gitmek de bize olağanüstü şeyler katabilir. Kendinize iyi bakın.
Can I be your superhero? Superhero.